Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 9. sınıf biyolojiye sınavına hazırlık sorularımıza devam ediyoruz. Konumuz yağlar, lipidler. Daha önce A ve B şıklarımızı içeren videomuz vardı soru olarak. Şimdi C, D, E, F, G şıklarımızı içeren sorularımızla videomuzu yapıp inşallah lipidleri de iyice halletmiş olacağız. C şıkkına bakacak olursak fosfolipidin şematik yapısı gösterilmiş ve bu üzerindeki kısımların neler içerdiğini yazmamız istenilmiş bizden arkadaşlar. Fosfolipidin kafa kısmı hidrofil uç, yani suyu seven uç idi. Ayakları ise hidrofob, yani suyu sevmeyen, sudan korkan uç idi arkadaşlar. Ve o kafa bölgesinde hidrofil uçta bir tane gliserol ile bir tane kolin grubu bulunmaktaydı. Kolin grubu içerisinde ise azot ve fosfattan oluşan bir organik kısım olduğunu söyleyebiliriz. Ayakları ise bakın iki tane ayağımız var. İki tane yağ asitini ne yapıyor? İfade ediyor arkadaşlar. D şıkkındaki sorumuzda bir küme verilmiş. A ve B kümesi. Kesişim yeri B'ymiş bakın. Ve A kümesi karbonhidratları, G kümesi yağları ifade ediyor. B ise her ikisinin ortak özelliklerini ifade ediyor. A kısmına ait iki özellik yazmamız istenmiş arkadaşlar. Yani sadece karbonhidratlara ait bir özellik yazmamız istenmiş. Ne yapalım hemen? Diyelim ki karbonhidratlar açlık anında ilk önce kullanılır. İkinci özelliğimiz sadece karbonhidratlara ait olan bir özellik arkadaşlar. Yapı taşları monosakkaritlerdir. Monosakkarit adında yapı taşı yağlarda yoktur. Monosakkaritler de 5 karbonlu, 6 karbonlu olabiliyor. Glikoz, fruktoz, galaktoz 6 karbonlu. Riboz, deoksiriboz ise 5 karbonlu monosakkaritlerimize örneklerdendir. B kısmına ait olan iki özellik yazalım. Yani <coughs> karbonhidrat ve yağlar için ortak iki özellik sorulmuş arkadaşlar. İkisi de ne yapıyor bunların? Enerji veriyorlar. İkisi de bakın enerji vericidirler arkadaşlar. Aynı zamanda ikisi de yapıya katılabilir. Yapıya katılırlar. Mesela karbonhidratlardan riboz ve deoksiriboz şekerleri yapıya katılır. Riboz şekeri RNA'nın ATP'nin yapısına, deoksiriboz şekeri DNA'nın yapısına katılır. Yağlardan yine yapıya katılır. Örneğin fosfolipitler hücre zarını ne yapar? Yapısına katılır arkadaşlar. C kısmına ait olanları yazalım. Sadece bakın yağlara ait. Bunların yapı taşları Yağ asiti ve gliseroldür. Bu şekerde yoktur. Ve yapı taşları arasında ester bağları vardır. Bu da yine sadece yağlara özgü bir özelliktir arkadaşlar. Bu şekilde sorumuzu cevaplayabiliriz. E şıkkında doğru ve yanlışları bulmamız istenmiş. Fosfolipitlerin yapısında karbon, hidrojen, oksijenle beraber azot ve fosfat atomları da vardır. Evet, bakın şurada göstermiştim zaten. Azot ve fosfattan da bahsetmiştik. Lipidler düzenleyici, yapıcı onarıcı ve enerji vericidir. Enerji veriyor mu? Veriyor. Yapıya katılıyor mu? Az önce bahsettik, katılıyor. Peki düzenleyici mi? Arkadaşlar steroid yağları üreme hormonlarının yapısına katılarak düzenleme görevini üstlenmiş olabilir. Onun için bu da yine doğru bir cümledir diyoruz. Yağlar eter, kloroform, benzen gibi sadece organik olan çözücülerde bakın çözünebiliyorlar. Suda çözülmüyorlar ifadesi yine doğru bir ifade. Yağ asitlerinin karbon atomları arasındaki bağların eğer hepsi tek ise biz buna doymuş yağ asiti bakın diyoruz. Doymamış demiyoruz. En az bir tane çift bağ varsa biz buna da doymamış yağ asiti bakın diyoruz. Ters yazıldığı için bu yanlış arkadaşlar. Doymamış yağların hidrojenle doyurulması sonucunda fabrikalarda yüksek sıcaklıkla ve basınç altında katı olan margarinler oluşturulur mu? Oluşturulur. Bir nötral yağda en az 2, en fazla 4 çeşit yapı birimi vardır demiş. Şimdi nötral yağların formülü arkadaşlar 3 yağ asiti artı 1 gliserol idi. Gliserol bir çeşit. Yağ asitinin üçü de birbirinden farklı olabilir veya üçü de birbirinin aynısı olabilir. Eğer üçü de aynıysa arkadaşlar gliserol artı yağ asiti iki çeşit olmuş oluyor en az. Üçü de farklıysa 3 oradan bir de gliserol 4 çeşit bakın yapı biriminden oluşmuş olabiliyor ifadesi doğru bir ifade olmuş oluyor bundan dolayı. Steroidlerin yapısında ester bağları var mıdır? Hayır, bunlar küçük halkasal yağlardı. Monomer konumundaydı. Onun için bunlarda bağ yoktur arkadaşlar. Lipidlerin yapı birimleri oksijenli solunumla parçalandıkları zaman aynı miktardaki şeker ve proteinlere göre daha fazla enerji verir. Evet, en fazla 1 gramı en fazla enerji veren lipidler idi. Bundan dolayı doğru bir ifade olmuş oluyor. Kolesterol bir steroid çeşidi midir arkadaşlar? Evet, steroid çeşididir kolesterol. Hatta hayvansal bir steroiddir. Fazla alınırsa damarları tıkayarak kalp krizlerine yol açabilir. Özellikle koroner damar dediğimiz damarımız kalple bağlantılı olan kalbi besleyen damarımız bu şekilde tıkanıp kalp krizleri meydana gelebiliyor. Yağlar canlılar tarafından enerji üretiminde karbonhidratlardan önce ilk sırada kullanılır. Arkadaşlar yağlar sindirimi zor olduğu için önce sindirimi kolay olan şekerler yani karbonhidratlar, daha sonra yağlar, en son ise proteinler önemine binaen yapıcı onarıcı oldukları için en fazla en son proteinlerin sıra gelmekte. Onun için bu yanlış bir cümle olmuş oluyor. F şıkkında doğru çıkışı bulmamız istenmiş. Bazı lipidler karbon, hidrojen, oksijen atomları dışında azot ve fosfat da içerebiliyorlar. Evet, fosfolipidler bakın içeriyor demiştim az önce. Doğru bir ifade. Doymamış yağlar karbon arasında çift bağlar olduğu için bunlar sıvı bitkisel yağlardır. Doymuş yağların karbon arasındaki bağların hepsi tekli bağlardır. Evet. Zaten onun için buna doymuş yağ diyoruz. Hayvansal olan, oda sıcaklığında katı olan yağlardır arkadaşlar. Dolayısıyla çıkışımız birinci çıkış olarak bulunmuş oldu. Evet, G sorumuz arkadaşlar, açık uçlu sorumuz. Bu şekilde yağları bitirmiş olacağız. Steroidlerin diyor. Fosfolipid ve nötral yağlardan farkı nedir? Steroid yapılı maddelere iki tane örnek veriniz demiş arkadaşlar. Şimdi steroidler küçük, halkasal, monomer konumunda olan yağlardır. Ester bağları yoktur. Evet, steroid yapılı üreme hormonları vardır arkadaşlar. Örnek olarak östrojen ve progesteronu verebiliriz. Evet, çölde yaşayan hayvanların, uzun göç yollarını kullanan göçmen kuşların ve kış uykusuna yatan hayvanların vücutlarında yağ depolamalarının sebeplerini yazınız demiş arkadaşlar. Yağlar diğer besinlere göre birer gramları daha fazla enerji veriyor. Aynı zamanda metabolik olarak bunlar solunumda kullanıldıkları zaman şöyle yapınca çıkan CO2 ile beraber suyumuz var arkadaşlar. Bu oluşan su metabolik sudur. Yağların parçalanmasıyla oluşan metabolik suyun miktarı çok daha fazladır. Onun için çölde yaşayan hayvanlar, uzun göçlere çıkan hayvanlar yağlar sayesinde hem açlığa hem de susuzluğa ne yapmış olurlar? Dayanmış olurlar. O zaman bunu bu şekilde ifade edelim. Diğer besinlere göre daha fazla Enerji ve metabolik su verirler. Tamam. Cevabımız bu şekilde ifade edilebilir. Doymuş yağların son sorumuz. Doymamış yağlara göre daha fazla enerji vermesinin sebebini yazalım. Şimdi doymuş yağlarda karbonlar arasında bakın hep tek bağlar var. Şu gördüğünüz bağlar arkadaşlar kimyasal bağdır. Bu bağların kopmasıyla biz ısı üretiyoruz. Bunları enerjiye çeviriyoruz. Dolayısıyla doymuş yağlarda bakın bu bağların sayısı çok daha fazla. Kime göre? Şurada görmüş olduğunuz üzere doymamış yağlara göre. Bakın karbon 4 bağ yapar. Bunda 2 tane hidrojen var sadece. Bakın bunda bir tane var. Bunda bir tane var. Bunda 2 tane var. Bakın buralar, şuralar bakın hep şuralar, şuralar, şuralar bakın boş kaldı. Şurası bakın boş kaldı. Yani hidrojen bağı sayısı azaldı aynı karbon sayılı doymuş yağlara göre. İşte bu azalma arkadaşlar ona ne yapıyor? Enerjinin daha az üretilmesi olarak geri dönüyor. Dolayısıyla doymuş yağların doymamış yağlara göre daha fazla enerji vermesinin sebebi hidrojen bağ sayılarının daha fazla olmasıdır. Cevabımız bu. Çünkü hidrojen bağları kopunca açığa ısı yani enerji çıkıyor arkadaşlar. <clears throat> Evet, bu şekilde lipidleri, yağları arkadaşlar her şeyle bitirmiş olduk. Sorular üzerine tekrarımızı yapmış olduk. İnşallah faydalı oluyordur. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Hedeflerinize ulaşmanız dileklerimle. Bir dahaki videolarımızda, ders anlatımlarımızda, konu anlatımlarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.